Değerli izleyenler, Van İl Jandarma Komutanlığı'nda görevli jandarma arama kurtarma timleri Abalı Kayak Merkezi'nde görev aldı. JAK timleri bir taraftan güvenliği sağlarken bir taraftan da vatandaşa yardımcı oluyor.
Van İl Jandarma Komutanlığı emrinde görevli jandarma arama kurtarma timleri yerli ve yabancı turistlerin huzurlu ve güvenli bir tatil geçirmesi amacıyla kayak merkezinde görev aldı. Önleyici kolluk devriyeleri icra eden JAK timleri bölgeye kayak yapmak için gelen vatandaşların rahat bir tatil geçirmelerini sağladıkları gibi yaşanabilecek olumsuz durumlara da anında müdahale ediyor. Konuyla ilgili konuşan Van Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Mehmet Emin Bilmez, JAK timlerinin Abalı Kayak Merkezi'nde 7/24 saat esasına göre görev yaptığını söyledi.
JAK timleri bizim orada 24 saat esasına göre, 7/24 esasına göre görev yapmaktadır. Araçlarıyla da bölgedeler. Bu sene de elhamdülillah iyi bir kar aldı. Belki de yıllar sonra bu kadar güzel bir kar aldı. Karın kalitesi de kayak açısından oldukça güzel, hala bir yumuşama olmadı. İnşallah bu sene iyi bir sezonumuz olur. JAK ekibi de bölgeye güzel bir katkı sundu. AFAD da şu an kayak merkezinde hem polislerimize hem jandarmamıza çığda müdahale eğitimi vermekte. O da ayrıca bir güzellik kattı. Tesis çok aktif olarak kullanılmakta. İnşallah bu sezon biraz uzun sürer diye umut ediyorum. Kayak merkezi çalıştığı müddetçe JAK ekiplerimiz olacak yani.
Gevaş ilçesi Abalı Kayak Merkezi'nde görevlendirilen JAK timleri bir taraftan güvenliği sağlarken bir taraftan da vatandaşa yardımcı oluyor.